Arkadaşlar bundan sonra Brawl Stars videoları çekeceğim. Brawl Stars'ta ne yapmamı istediğimi yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur kışkırtma deyin. Çünkü geçenlerde kuzenim bana kışkırtma yaptı. Çok kötü oldu. Çok sinirlendim. Ben bundan acısını çıkartayım. Ne olur kışkırtma deyin. Bundan sonra burada Brawl Stars videoları çekeceğiz. Üç yüklü. Tehlikeli bu. Arkadaşlar bu oyunu sizin için kazanacağım. Lan, o kadar güçlü. Lan Karl'ın da dört. Lan bir tanesi bile çarpmaz. Aa, Leo. Lan Carl. Şimdi orada gaza sıkışır. İşte. Şimdi ben oraya gittim. Orada beş yüklü derim. Kaçtı. Kaçtı bizim Daryl. Oh. Arkadaşlar bu oyunu sizin için kazandım.